Aşkım, sevgilim.
Baran, ne yapıyorsun?
İyi hamdolsun, sen ne yapıyorsun?
Ya hiç öyle takılıyorum. Canım çok sıkılıyor.
Üf, tam zamanı, iyi iyi. Kaçıracağım seni.
Ne kaçırması be, saçmalama.
Şaka gülüm şaka. Deli misin sen? Seni telinle, duanla çıkaracağım bu konaktan Allah izin verirse de... Bu mertebeye erişmek için önce sevgili olmamız gerekiyor.
Yani?
Yanisi e'si sevgili olmamız için de önce öpüşmemiz lazım.
Ya öf, saçmalama Baran. Öyle olmaz. Benim emin olmam lazım. Ya sonradan böyle hırtmaça bir adama dönüşürsen ha?
Sen ne diyorsun gülüm ya? Ya ben bu zamana kadar yıllarca seni beklemişim, değişmemişim. Bu saatten sonra mı değişeceğim ha? Kız ne var şu kavrulmuş dudaklarıma melhem olsan.
Uzatma Baran.
Vay zalimin kızı vay. Kız her an öpüşebilirik diye 24 saat ağzımda naneli sakızla geziyorum ya. Allah'ıma ağzım kavruldu, Kur'an'ıma gülüm ya.
Ya Baran.
Bununla yatıyorum ha. Öyle ağzımda yatıyorum. Bir gün boğazıma kaçacak, boğulacağım senin yüzünden. Sadece sakız mı? Aha bak. Diş macunu, diş fırçası, seyahat boyu. <laughs> Hep yanımda. Her an öpüşebilirik diye fırçala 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 etim çürüdü Kur'an'ıma.
Ya ne güzel işte, benim sayemde ağız ve diş bakımını yapıyorsun. Ne istiyorsun daha?
Ne yapayım sensiz ağzın dişi bakımını ben ya. Kurban olayım öpüşek. Bir dakika. Sakızımı da yuttum. Kurbanın olayım öp.
Baran gözlerini aç istersen ha.
Niye de?
Gelen cismi görmen açısından.
Ya vallahi halam geldi diyecektim ama gerek kalmadı.
Biraz erken diyeydin iyiydi gülüm.
Ya hala senin Baran'la derdin ne ha? Ya her gördüğünde adamı yumrukluyorsun.
Kız benim Baran'la ne derdim olacak ya? Hatta kendisini sevdiğim bile söylenebilir.
Evet. Ayı da yavrusunu seve seve öldürürmüş misali.
Değil mi? <laughs> Abi. Sen bana ayı mı dedin?
Ya hala ne yapıyorsun?
Ama görüyorsun kızım beni şiddete meyleden bu ya. Yoksa benim aşka saygım sonsuz. Keşke Allah bana da böyle bir aşk nasip eylese.
Amin ya Rabbel alemin. Hemen evlen de yumruklarını kocana atarsın.
Neyse ben diyeceğimi dedim, yumruğumu koydum. Artık bana müsaade. Haydi siz kaldığınız yerden devam edin. Yalnız bana bakın fazla abartma ha. Yoksa sıradaki cisim kafam olur ona göre.
Ya Selim amcam mı deli yoksa Türkmen halam mı deli? Vallahi bilmiyorum artık ya.
Hepsi deli. Bunların hepsi deli gülüm. Neyse. Biz gündemimize kaldığımız yerden devam edelim, öpüşelim.
Ya devam falan edemeyiz. Ben de heves falan bırakmadılar.
Vay kurban olsun Baran senin hevesine. Ben o hevesi geri getiririm. Ne yapayım? Nereye götüreyim seni? Gezmeye götüreyim seni.
Bilmiyorum Baran, ben sana haber vereceğim. Hadi git.
Hele hele. Niye de çekeceğiz kaprisini, nazını.
Hadi.
Gidiyorum tamam kurban olayım.
Of hala ya. İnsan da heves falan bırakmadı.